Ramazan Bayramı'nı Cuma günü kutlayan ülkelerde Müslümanlar bayram namazında buluştu. İslam dünyasının kıblesi Kabe'de her milletten insan aynı safta yer aldı. İnananlar her yıl olduğu gibi kardeşlik, huzur ve dayanışma dileklerinde bulundu. Fakat İslam dünyasının her köşesi bayramı aynı güzellikte yaşayamıyor. Irak'ta Müslümanlar namaz için bir araya gelirken çatışma ortamının gerginliği bayramın huzurunu geride bırakıyor.
إن شاء الله الأمن والأمان للعراقيين جميعا، وعودة النازحين إلى ديارهم سالمين غانمين، وكل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله، وعيدكم مبارك.
İnşallah bu bayram Irak'a barış ve huzur getirir. Evlerini kaybedip göç etmek zorunda kalanlar geri döner. Bütün Iraklılara her şeyin en güzelini diliyorum. Gazze şeridinde yıkıntılar arasında bayram buruk başladı. Ambargo ve savaşın yol açtığı ekonomik darboğaza rağmen yüzyılların geleneği şekerlemeler pazarlarda yerini aldı.
قبل الحرب هذا والله بقينا نجهز كعك، نجهز شوكولاتة، ونكسي أولادنا وأطفالنا، نعمل الصحيح له هي العيد.
Savaştan önce bayram için pasta, börek, tatlılar hazırlar, çocuklara yeni giysiler alırdık. O zaman gerçek bayramdı. Fakat şimdi börek dahi yapamıyorum.
بس العيد هذا يا خالتي يلا بدي أروح اعمل فاتح بده ثمانية مليون، والله ما معي من الثمانية مليون مليون.
Bana sekiz yüz şekele mal oluyor. Halbuki yüz şekelim dahi yok. Türkiye'de bayram sevinci Arefe gününden başladı. Çarşılarda şekerlemeler yine en fazla rağbet edilen ürün oldu. Çocuklar için yeni giysiler, hediyeler alındı. Bayram boyunca yetkililer yoğun trafiğe dikkat edilmesi uyarısında bulundu.